Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma serimize devam ediyoruz ve bugün sonunda Nether portalımızı yapacağız. Uzun bir seri oldu ve şu anda Nether portalını yapacağız. Taşlardan bir oda yapacağım. Şöyle taşları alalım. Bayağı bir taş gerekecek. Sonrasında da büyü şeyi yapacağım. Büyü masasıydı galiba. Adını tam olarak hatırlamıyorum şu anda. Büyü masası olması lazım. Büyü masası yapacağız. Şimdi ilk önce gitmeden önce şurada tarlalar büyümüş. İlk önce onları bir alalım. Evet, hepsi büyümüş. Ve şöyle kaçırmayalım hiçbirini. Bunlar da lazım. Çünkü bunlarla kağıt yapacağız, kitap yapacağız sonrasında. O yüzden lazım. Bu arada burada ne oldu? Çapa da evde kaldı. Burayı düzeltmem lazım. Burada buğday geldi elime. Tohumları alalım. Şöyle büyüyenleri hemen kısaca alalım. Şunu da aldık. Şunu da kıralım. Şöyle hemen tarlamızı tekrar ekelim. Orayı da hemen çapalamam lazım. Şunu da şöyle yukarıya atalım. Sonra yaparız. Şimdi nereye yapalım? Portal evimizi bence neresi olabilir? Düşünüyorum. Oo, Creeper. Ya Creeper. Ne çektim senden be? Hayır, gelme. Gördün mü beni? Gördü galiba. Ben şöyle yavaş yavaş şu tarafa doğru gidersem, burada patlarsam patla, burada bir şey olmaz. Oo, oo, oo. Evet, yarım kalbim gitti. İki de taş verdiğin için sağ ol. Şimdi Biraz da böyle evimizden biraz uzak olsun istiyorum. Çakmak da almadık bu arada. İskelet de var. Bu nasıl bir şey bu ya? Neyse, iskelet olması güzel. Belki ok düşer. Niye vuramıyorum? Yandı. Kafasına atlayacaktım, vurdu. Tamam, bir tane de kemik düştü ve yanlışlıkla elime aldım. Oku koyalım şuraya, bir tane de ekmek yiyelim. Aslında burası fena değil gibi. Şöyle şurayı bir tamamlarsak hiç fena değil. Şöyle. Zaten çok taşımız var. Şurayı da kıralım. Şöyle bir tanesini. Çok şey olmasın dip dibe. Şurası kapı olur. O şu oku alabiliyor muyum ya? Alamıyorum değil mi? Buraya cam yapmamıza gerek yok zaten bence. Şöyle yapmaya devam edelim üstünü. Tamam, şimdilik bir şöyle dursun, üstünü hemen yükselteceğim. Ve çıkacak yer yok. Şuraya bir merdiven yapalım şöyle.
Gerçekten uğraştığımız şeye bak ya. Bu arada burası da boş kalmış. Biraz daha yükselmesi lazım. Oo, bu arada tüccar geldi. Yeniden tüccarımız geldi. Bu arada şunun üstündeki karları ben bir kırarsam. Tamam, onları da kıramıyorum. Bir tık daha yükseltmek istiyorum ama şu an taşım bitti. Gerçekten 64'lük taşı bitirdik. Güzel. Taşlarımız da bitiyor böylece. Bayağı bir taşımız var. Şuradan hemen bir 64'lük daha alacağım. Sonrasında şuradan hemen şöyle bırakalım. Şuradan 3 ekmek de yapalım. Şuradan şu oku da bırakalım. Şuraya 3 okumuz oldu. Ama yani bu ne ya? Hemen şu evi hızlıca yapalım da daha çok işimiz var. Ya nereden nasıl düştün? Bir blok zıplayacaksın sadece ya. Sadece bir blok zıplayacaksın oyun. Zıplamıyor. Sıfır. Zıplama sıfır. Ya bunu yapamadın az önce ya. Evet, bir sıra daha yapacağım üstüne. Son bir sıra artık.
Neredeyse bitti. Ama neredeyse şu an 2.64'lükten fazla taş harcadık. Burası için. Şu üstünde kapatalım ama evet, kapatamadık. Şurayı yapıp hemen eve gidip uyumam lazım. Ve çok saçma, L2'ye bastım, aşağı düştüm. Ve burayı aydınlatacak bir şeyim yok şimdi. Hay ama ya, bu kadar saçma bir şey olamaz. Al. Uyu hemen. Tamam. Hemen uyuyup uyanalım. Yemeğimizi yiyelim. Sonra gerekli olan şeyleri götürmeye başlayalım. Kapı var mı? Kapımız yok. Hemen bir kapı yapalım. Bir tane yetiyor. Şunu koy. Ondan sonra başka ne lazım? Çakmak. Çakmak vardı değil mi bizde? Çakmak yok. Çakıl taşı var mı? Bizde nasıl çakmak yok ya? Bizim çakmağımız olması lazım. Var diye hatırlıyordum. Yokmuş. Şurada çakıl taşı var mı? Var, çakmak taşı. Çakmak taşı ve demir yapalım hemen. Bir tane. Tamam. Artık her şeyimiz hazır. Şuradan demirimizi ve çakmak taşımızı ve 4 taşı da koyalım. Çıkalım şuradan hemen. Gidelim portalımızı yapalım diyecektim ki evet, bir şey unuttuğumu fark ettim. O 4 taşı ben geri alayım. Şöyle.
Elmas kazmamızı da almamız gerekebilir. Hatalı koyarsak diye. Bu arada meşaleyi de alsaydık keşke. Çok karanlık orası çünkü. Tamam, burayı yaptık zaten. Şöyle 1, 2, 3. Şu 1, 2, 3. Ha bir dakika, 1, 2 idi değil mi? Sonra yo 1, 2, 3. Bir dakika, 3, 3, 2, 2 idi galiba. Elmas kazmayı almamız gerekebilir demiştim. Şu an elmas kazmayı almamız lazım. Hazır gitmişken şeyi de alırız. Meşaleleri. İçeride zaten onlar. Kazmayı alalım. Meşaleleri alalım. Ekmek yerine bir dursun. Şimdilik yapıyoruz sonunda portalı. Sonra da 4 tane obsidyen lazım bize. Şey için, büyü masası için. Şimdi şunu da koysak 6 2 idi. 6 2 idi. Evet, şunu kıralım. 6 2. Şunu kır şuradan. Tamam, o 3 doğru. 1 2 3. Şimdi onun üstüne taş koyduk. 1 2 oldu. Tamam, şuraya da taş, hadi be, koyamadık. Şurayı bir ışıklandıralım. Bu arada o taş niye orada kaldı? O taşı almak istiyorum şimdi. Heh. İyi, şuraya koy. Kapıyı koy. Oldu mu şu an? Dur, kapıyı kapatma. Çakmak taşı ve çeliği koyduk. Aldık elimize.
Bir dakika. Aha açtık. Vallahi de açtık, billahi de açtık. İşte bu Nether portalı. Dur kapı. Heh. Nether portalı hazır. Sonraki bölümlerde gideceğiz. Bu bölüm değil. Bu bölüm birkaç şey daha yapacağım. Belki sonraki bölüm ama Nether portalını açtık. Şimdi hemen gidelim. Şuradan girelim eve. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu al, şunu koy. Hadi onlar kalsın. Şunu koy. Gidip 4 tane şey almamız lazım. Obsidyen. Hemen geri döneceğiz sonra. İyi atladık yine. Şuradan hemen hızlıca o madene gidelim. Hemen bulduk zaten. Girmeden hemen bir yemek yiyelim. Sadece 4 obsidyen kazmamız lazım. Hemen inelim aşağı. Az kaldı. Obsidyene geleceğiz şimdi. Meşaleleri alsa mıydık acaba? Ya da biraz taş mı alsaydık? Dur elimde şunla ineyim. Bu arada ona geldik. Şuradan girelim. 4 tanecik obsidyen almam lazım. Zaten burada canavar doğamaz artık herhalde. Şimdi obsidyenlerimiz buradaydı. Evet, burası da obsidyen. Şurası da obsidyen. Şimdi o zaman bir dakika. Şöyle yap. Tamam. Bir. Aa, burası kurudu. Dur, buranın altı lav mıydı? Ben kendimi riske atmayayım. Suymuş. 2.
Ya niye çıkamıyorum şuraya? Ha? Kır şunu. Aa dur, şunu kırma. 3 geliyor. 3. Şunu da kır. 4. Şimdi nereye düştük? 1. Dur ya. Sıkıştırdı beni. Ya illa o olmak zorunda mı? Gidelim şuradan herhangi bir taş alalım diyeceğim. 3 tane var. Creeper nerede? Orada sıkışmış o. Bizim çıkış nerede? Şurada. Hadi görüşürüz. Tekrardan şöyle. Tamam. Obsidyenleri aldık. Şimdi bu bölümün ikinci büyük haberi ile birlikte büyü masamızı yapacağız. Lapis bulmamız lazım. Daha lapis bulamadık. Redstone bulduk ama lapis bulamadık ki redstone daha kolay çıkıyor galiba. Çünkü yani o seviyelerde redstone 39 tane bulduk. Lapis 0. O yüzden demek ki lapis daha zor çıkartmak. Şöyle yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Daha gözükmüyor. Yukarısı. Bakalım akşam mı değil mi? Şu an sabah. Akşam oluyor ama. Şuradan koşa koşa gidelim eve. Koşalım şuradan.
Evet. Eve geldik. Bayağı da bir acıktı karakter ve şu an zıplayamıyoruz bile. Zıplamayı geçin, yürüyemiyoruz bile. Hemen gelir gelmez uyuyalım. Daha yaratıklar tam doğmadan. Sonra bir ekmeğimizi yiyelim. Evet. Bir tane daha yiyelim ekmeğimizi. Sonrasında hemen olaya geçelim. Bir dakika. Şunları yine şuraya bırakacağım. Şimdi bize bir tane kitap lazım. Bizim kitabımız yok. Derimiz var. Kağıdımız var. Tamam. Hemen bir kitap yapalım. Bir tane yetiyor zaten. Aslında bir dakika. Şu an elimizde olanların hepsiyle bir yapalım. Zaten 3 tane yapabiliyoruz. Şuradan hemen yaptık. 3 tane kitabımız oldu. Şimdi obsidyen de tamam. Elması da alalım dışarıdan. Elması zaten 2 tane lazım galiba. Şu 2 tane alalım. Ve büyü masasını yapalım. Büyü masamızı yapmış olduk. Böylece bu bölümde inanılmaz geliştik. Ve sonunda büyü masamızı da yaptık. Büyü masamızı nereye koyalım? Büyü masamızı nereye koyabiliriz? Büyü masamızı. Büyü masamıza bir yer mi yapsak? Çünkü evde yer yok. Üstte de şey var. Tarla. Bu tarlayı da kontrol etmiş olduk böylece. Ama gerçekten koyabileceğimiz yer yok gibi. Şöyle yapalım. Şunu bir alalım şuradan. Alamıyor muyuz? Heh. Alalım.
Şuraya koyalım. Şunu kıralım. Şunu koyalım. Tamam. Böylece büyü masamızı da buraya koymuş olduk. Lapisimiz yok daha, o yüzden daha kullanamıyoruz ama kullanmaya da başlayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Bence bu bölüm bayağı güzel oldu şu an. Şu kazmayı koyacağım ama öncesinde zaten baltayla yer değişeceğiz. Tamam. Bayağı da bir güzel oldu. Hem örs hem büyü masası. İnanılır gibi değil. Çok geliştik. Oo, kurt var şurada bir tane. Kemiğimiz var ama denemeyeceğim. Şimdi bu bölüm daha ne yapsak? Bölüm de uzuyor. Aslında ideal seviyede bence şu an uzunluk. O yüzden bence bu bölümlük bu kadar yeter. Evet, bence burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.